Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber U S B çıkışına sahip Android T V Box cihazlarda kullanabileceğiniz bir kumanda alternatifi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz hem şu cihazı çok konuştuk hem de yine benim en çok kullandıklarımdan bir tanesi şu kumandayı çok konuştuk. Genelde bütün evdeki cihazlara bu veya diğeri takılı. Özellikle bu cihaz gerçekten çok pratik. Yani çok fazla klavyeyle işimiz olmadığı için bu cihazın Air özelliği, yani Air fare özelliği çok çok işimize yarıyor. Yani normal bir kumanda gibi kullanıyoruz. Hem yer kaplamıyor hem de oldukça kullanışlı. Ben şu an önümde görmüş olduğunuz Android T V'de, mutfaktaki Android televizyonda ve salondaki Mi Box'ta hep bundan koydum. Onu kullanıyorum. Klavye olan da aslında gayet güzel. Ancak bu touchpad'inde zaman zaman sorunlar yaşanabiliyor. Eğer touchpad sorunu yaşamıyorsanız klavye olan da yine az yer kaplıyor. Klavyesi üzerinde bir şey yazacağınız zaman kolaylıkla yazabiliyorsunuz. Ee, ve pek çok tuşunda kısa yolu var. Ayrıca tuş, e, değiştirme özelliği olan uygulamalarla da pek çok tuşuna özellik atayabiliyorsunuz. İşte tek tuşla inatı, tek tuşla purple'ı, pe-, tek tuşla Jesus'ı çalıştırabiliyorsunuz. Geçenlerde dikkatimi çekti. Tamamen şansa karşıma çıktı. E, Kontorland'in şöyle bir cihazı var. Birazdan buna da yakından bakacağız aslında. Bu cihazı, e, yüz lira olduğunu görünce şundan bile ucuz. Yani şu normalde otuz beş kırk liraya satılıyordu geçen sene. Şu an yüz liranın üzerinde. Klavyeli bir cihaz olduğunu görünce de aslında da, e, satış ekranında Air Mouse yazıyordu. Ben hani şunun gibi kullanılabileceğini düşündüm. Birazcık daha boyutunun küçük olduğunu, yani en azından şu klavyeli boy-, boyutunda olduğunu düşünmüştüm. Ancak geldi bayağı P S P, zaten tipi de P S P'ye çok benziyor. Oldukça kallavi bir cihaz ve, e, daha hiç Android T V Box'ta denemedim. Bilgisayara bağlayıp denedim. Üzerinde Air Mouse özelliği yok. Yani böyle havada oynatarak kumanda edemiyoruz. Üzerinde küçük bir joystick var. Ne kadar kullanışlı, ne kadar başarılı birazdan sizinle beraber test etmek istiyorum. Çok fazla girişi uzatmak istemiyorum. Sizi şöyle bir ekrana alacağım. Bakın burada verdiğim, e, siparişin ayrıntılarını görebiliyorsunuz. yüz liraya görünce iki tane almak istedim. Yani doksan dokuz nokta doksan gibi bir şey satılıyordu. Normalde on sekiz Nisan'da almışım. İşte on iki on üç gün önce teslim edilmiş. E, HepsiBurada üzerinden almışım. Şurada linki de var. Burada da Kontorland A N üç yüz kablosuz P S üç, yani PlayStation üçte çalıştığı söyleniyor. P C'de çalışıyor, onu test ettim. Tabletlerde tabii ki U S B çıkışa bağlamanız gerekiyor. Fire, Smart T V, işte uyumlu fare, keyboard, analog, game controller. Yani game tarafı da işe yarayabilir. Tam Android cihaz denemedim. Bugünkü videoda denemeyeceğim. Ancak oyunlarda da eğer o joystick işe yarıyorsa, önde de tetik düğmeleri var, onlar da işe yarıyorsa oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. dört nokta üç oy ortalaması almış. Tuşları, hatta bir hemen bir yorumu da sizinle paylaşayım. Tuşları iyi. PlayStation kolundaki bir L bir ve R bir tuşları var. İkinciler yok, yani alttakiler yok.
Bu tuşlar biraz zor basıyor. Zaten bana geldiğinde de iki kutunun tekini açtım. Diğerini daha hiç açmadım. Tuşlardan bir tanesi basılı kalmış. Hatta ben iade talebi oluşturmayı bile düşündüm. Ancak orada basitçe elimle çıkardım. Ondan sonra da baktım ki çalışıyor. E, muhtemelen kargoda böyle işte yere fırlatmaktan ya da üzerine ağır bir şey koymaktan orası iyice basılmış, içeri kaçmıştı biraz. Siz de bu tarz ürünler arkadaşlar internetten aldığınız hemen hemen her ürün için aynı şey geçerli aslında. Mutlaka video çekerek kutusundan çıkarın. Çünkü bu tarz dış kutuda hasar görünmeyen kargolarda içeride eğer bir hasar varsa hakkınızı aramak gerçekten zor oluyor. Maalesef yani satıcı açısından da baktığımız zaman gerçekten kullanıcının kullanıcıdan kaynaklı bir sorun varsa onlar da mağdur olabilirler. En güzeli açarken mutlaka video çekmenizdir. Ee, ne diyor? L G WebOS T V'ye takmış, akıllı kumanda fare imleci çıkmış. Tam kumanda komutları olmuyor tabii ki. Hani olma ihtimali yok. Dönüştürücü tablete de bağlamış. Tablette de fare imleci çıkmış. Şimdi ben bunu bizim Sunny Prime T V Stick'e takmak istiyorum. Az önce söylediğim gibi T V Box'ları daha önce denemedim. Sonuçta Windows tarafında fareyi kontrol etmek biraz zordu. Ancak Windows'ta biliyorsunuz o iş çok basit. Farenin imleç hızını değiştirip onu tam istediğiniz şekilde büründürebilirsiniz. Ancak Android T V Box'ta da böyle bir ayar yok diye biliyorum. Hani varsa bile belki özel bir yazılıma e, eklemek gerekiyor olabilir. Şimdi isterseniz cihazı Sunny Prime T V Stick'e takalım ve nasıl bir performans alacağız bakalım. Öncelikle tabii ki kutu açılışını yapalım isterseniz. Şöyle bir parlak, e, bayağı parlak yüzeyli bir ambalajı var. Hemen çıkarıyorum ambalajından. Kutunun içinden böyle bir kullanım kılavuzu da çıkıyor. Muhtemelen paketlerken birazcık üstünkörü paketlenmiş ya da açılmış tekrar toplanmış olabilir. E, sonuçta böyle bir e, kağıt bükülmüş. Burada hani çok işimize yarayacak mı bilmiyorum. Ancak çeşitli platformlarda düğmelerin fonksiyonlarından bahsediyor. Hemen alıyorum. Şöyle bir e, ekran koruyucu çıktı. Yalnız bu <laughs> ekran koruyucu enteresan bir şekilde cihaz P S P'ye benziyor olabilir. Ancak tabii ki bir P S P gibi bir ekranı yok. P S P ekran koruyucusu koymuşlar içine. Şöyle bir şarj kablosuyla geliyor. Bir tarafı micro U S B, bir tarafı U S B A. Kolay bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Böyle de bir yine e, ters U S B, yani dişi U S B A olan, bir tarafı yine micro U S B A olan bir kablo var arkadaşlar. Burada U S B alıcısı var. Hemen şunu ben Sunny Prime T V Stick'e bir takmak istiyorum. Ve tabii ki cihazın kendisi de burada.
Boyutlarını görmeniz açısından diğer cihazlarla yan yana getirdim. Bizim klavyeli touchpad'den daha alçak, yani yükseklik olarak, ancak bayağı bir uzun. Şöyle göstermeye çalışayım. Bayağı da bir kalın bir cihaz. Bu zaten kesinlikle efsane olan kumandamız bu. Şimdilik bunları kenara alıyorum. Burada bir açma kapama tuşu var. Şurada tetikler var. Az önce de söyledim. Açtığımız zaman bakın böyle ışıklar yanıyor. Klavyede ışık var mı şu an tam bilemiyorum. Ancak fareyi şu an ekranda görüyorsunuz. Hemen sizinle beraber Chrome açmayı deneyelim bakalım. Chrome'a tıkladım ve Chrome'un şimdi açılmasını bekliyorum. Bilgisayar ilk bağladığımda fare işaretçisini çok rahat kontrol edemiyordum. Fare ayarlarına girip düzenleme yapmam gerekiyordu. Ancak burada çok net bir şekilde söyleyebilirim. Gerçekten çok ince, istediğim yere tıklayabilirim. Gerçek bir fare kullanıyormuş gibiyim. Dediğim gibi sağ tuş faredeki sol klik gibi çalışıyor. Bakın tıkladığınız zaman mesela şurada şu dosyanın üstüne tıklayayım. Bayağı pratikmiş. Bakayım şuradaki yazıyı kopyalayabilecek miyim? Kontrol C ile kopyalayabildim, merak ediyorum. Yukarıya geldim. Kontrol V ile evet yapıştırdım. Klavye kısa yollarının çalıştığını da bu şekilde anladık arkadaşlar. Bir yandan video çekerken bir yandan cihaza alışmaya çalışıyorum. Geri nasıl yapabileceğimi bulmaya çalıştım. F N ile iki tuşuna bastığınız zaman back görevi görüyor. Sizi bir önceki sayfaya geri götürüyor. Ancak ana sayfaya gitmenin şu an için bir yolunu bulamadım arkadaşlar. Ama F N ile beraber ses açma kapama bakın çalışıyor. Sesi tamamen kısma çalışıyor. Yani F N fonksiyonları çalışıyor açıkçası. Şurada bir home var C'nin üzerinde. Ancak ona bastığımız zaman ana ekrana dönmüyor. Zaten Sunny Prime T V Stick'te belki bilenler vardır. Normalde Mi Box'ta siz bir fare taktığınız zaman sağ klik yaptığınızda back görevi görüyor, geri görevi görüyor. Sunny Prime T V Stick'te ve Next Playbox'ta bu özellik yok. Yani ana sayfaya dönmek için bizim yine kumanda ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Hemen sizinle beraber bir tane de uygulama çalıştırmak istiyorum. Neyi çalıştırayım? Bu arada oklar aynı işlevi görüyor. Kumanda gibi gezebiliyoruz burada. Şunu ana sayfaya ekleyelim. Kumandadaki OK tuşu da buradaki Enter tuşu olarak çalışıyor. Yani şöyle buradaki klik, yani öndeki tetik tuşu farenin sol tuşu gibi çalışıyor. Kumandanın OK tuşu da buradaki Enter tuşu oluyor. Hemen şöyle bakın inatı çalıştırdım. Önüme gelen reklamı kolayca kapat dedim. Şuradan bir tane içeriye girelim. Herhangi bir içerik üstüne tıklayacağım.
Ama T R T'lere tıklamayalım da. Bu arada reklam çıktı. Reklamı gayet basitçe geçebiliyorum. Şu joystick gerçekten çok başarılı olmuş. Oldukça hassas. Ben bu kadar iyi olacağını açıkçası tahmin etmiyordum. Yine farenin sol tuşuna basılı tutup kaydırma işlevini yapabiliyorum. Şurada bir tane kanala tıklayayım. Hangisi olduğu önemli değil. Kanal çalıştı. Buradaki geri tuşu hangisi olacak diye merak ediyorum. Halen daha tam olarak back tuşunu çözemedim. Yani bunu bilen bir arkadaşımız varsa aşağı mutlaka yazsın. Bu cihazla alakalı da bir güncelleme videosu tabii ki mutlaka çekeceğim. Yani şurada demin F N ve iki yaptığımızda bir önceki sayfaya gidiyordu. Yani Chrome'da çalışıyordu ancak inatla şu an yapamıyorum arkadaşlar. Sol tuş, soldaki tetik hiçbir işe yaramıyor. Sağdaki tetik tıklamak için kullanılıyor. Yine F N'ye basarak şuradaki tuşları denedim ancak hiçbir tanesi back görevi görmedi. Muhtemelen vardır. Muhtemelen geri dönme tuşu vardır ancak şu an bilemiyoruz. Tabii ki inatla buna ihtiyaç yok. Şuraya gidip yukarıdaki okla yine üstüne tıkladığımızda geriye gidebiliyoruz. Bu tarz şeylerin nerede olduğunu bul çözdükten sonra muhtemelen daha kullanışlı olacaktır. Yine ana ekrana gitmenin bir yolu yok arkadaşlar. Ama uygulamadan şöyle çıkış diyerek tabii ki çıkabiliyorum. Özellikle Sunny Prime T V Stick'leri, Next Playbox gibi farenin sağ tuşunun iş görmediği uygulamalarda e, kumanda da elinizin altında olmak zorunda oluyor genellikle. Çünkü geri yapmak için kumandanın geri tuşuna basmak gerekebiliyor. E, ya da bir tuş değiştirme uygulamasıyla bu tuşları atamak gerekiyor. Bu sorunu çözmek için Button Mapper uygulamasını kullanabiliriz. Şimdi buradan hemen bir tuşları ekle diyerek bu tuşlara görev atayalım istiyorsanız. Şuraya geldim. Tuşu ekle dedim. Mesela bu tuşa bastım. Bu tuşun özelliğini şöyle sizinle beraber değiştireceğim. Özelleştir diyorum. Tek dokunma ne yapsın? Ana ekrana gitsin. Yine bir üst menüye geri gideyim. Bir tuş daha ekleyeyim. O da bu olsun. Yuvarlak olsun. O yuvarlağın görevini de yine şuna hayır diyorum. Özelleştir diyerek ona da bir görev atayacağım. Tek dokunmada geri işlevi görsün diyorum.
Şimdi bu tuşların işe yarayıp yaramadığını görmek için şöyle bir ana ekrana gidelim. Mesela Chrome'u açayım. Nebula'yı açtım. Şuna bastığım zaman bakın ana ekrana gitti. Yani çok basit bir şekilde çözebiliyorsunuz o problemi. Hemen Chrome'u çalıştırayım. Ya da Chrome'u değil de şöyle bakın ana ekrana tekrar gidiyorum. Ana ekrana gittim. Chrome'u değil de tekrar inatı çalıştırayım. İnatı çalıştırdıktan sonra şimdi burada herhangi bir kategoriye gireceğim. Şuna girdim diyelim. Geri gitmem lazım. Az önce gidemiyordum. Şimdi bu tuşu geri olarak ayarladığım için bastığım zaman burada reklam girdi. Şu reklamı hemen bir atlayalım. Reklamı geçtik. Şimdi bakın geri olarak ayarladığım tuş. Bu şekilde ayarladığımızda geri özelliği inatla çalışmayacak. Home özelliği çalışıyor. Muhtemelen yine farelerdeki sağ tuş sorunundan dolayı bu işlem olmadı. Ama şöyle bir Chrome'u çalıştırayım. Bakayım orada işe yarayacak mı geri. Evet, orada da yaramadı. Bunun yani bu işlevi gören muhtemelen başka bir e, tuş var. Button Mapper'ı biraz daha kurcalayarak bunu bulabileceğimizi düşünüyorum. Yine Button Mapper altında başka özellikler de atayabiliriz. Atıyorum işte bu tuşa e, tıkladığım zaman şu uygulama çalışsın gibi özellikler ekleyebiliriz. Çünkü oldukça fazla tuşumuz var. O home tuşunu ayarlayabilmek gayet güzel oldu. Bastığımız zaman ana ekrana gidebiliyoruz. Crossy Road yükledim. Burada ok tuşlarıyla kumandayla oynuyormuş gibi siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Burada suya düştük. Hem fare tıklamaları hem de yön tuşları işimize yarıyor. Tabii ki daha spesifik oyunlarda da denemek lazım. Ne olabilir? Mesela asfalt oyunları biliyorsunuz oldukça başarılı bu cihazlarda. Artık yavaş yavaş videoyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki denenecek çok fazla şey var. Özellikle üzerindeki tuşları özelleştirip e, sonrasında daha iyi bir kullanım elde edebileceğimi düşünüyorum. Joystick ile fare kolu kullanımı açısından bence şu touchpad'li cihazdan daha kullanışlı. Ancak tabii ki kral yine de bu Air Mouse özellikli olan bu kumanda. Bu kumandanın üzerinde de biliyorsunuz klavye olmadığı için bu da bir tık geriye düşüyor. Ancak burada klavye de var. Yani ben şahsen bunun yerine bunu tercih edebilirdim. Tabii ki geri tuşu olayını mutlaka çözmemiz gerekiyor. E, Şeyde de yani bir salonda bir cihazınız varsa oraya da yerleştirebileceğiniz bir ürün. Yine aynı şekilde televizyonlarda da muhtemelen benzer diğer cihazlarda olduğu gibi sorunsuz bir şekilde çalışacaktır diye düşünüyorum. Ama birkaç kere daha tekrar ettiğim gibi mutlaka tuşlarda bir özelleştirme yapmanız şart arkadaşlar. Şu sağdaki e, tuşları mutlaka işte geri, ana sayfa, tıklama, yani sol tuş tıkını da buradan alıp yine o tuşlardan bir tanesine verebiliriz. Klavye tarafı oldukça başarılı. Klavye dizilimi güzel. Herhangi bir şekilde ışıklandırma yok. Geceleri klavye kısmı problemli olabilir. Yani görmek biraz zor olabilir. Orada da bu touchpad'li klavyemizde biliyorsunuz klavyede ışık var. Ancak fiyat olarak şu an en ucuzu bu. Ee, şekil olarak da P S P'ye çok benziyor. Yani resmen <laughs> onun kopyasını yapmışlar gibi. Şarjlı olması güzel. İki tane şarj kablosu çıkıyor. Ben genelde özellikle şu cihazı Mi Box'ta kullanırken Mi Box'ın üzerindeki U S B hub'a bunun şarj kablosu her zaman takılı. İşim bittiği zaman bunu oraya takıyorum. Her zaman şarj oluyor. Bunda da şarj çok uzun gidiyor. Tabii ki cihazı bir müddet kullandıktan sonra hem pil ömrüyle alakalı hem de özelleştirilebilir tuşlarla alakalı daha fazla fikrimiz olacak. Ve bununla alakalı da mutlaka üç tane kumandayı test edeceğim, karşılaştırdığım bir video gelebilir. Tabii ki her zaman söylediğim şeyleri söyleyeceğim. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızı kanala davet edin, videoları onlarla paylaşın. Kendinize de iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.